Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün, Bugün kanalda en sevdiğiniz serilerden olan kısa korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, filmimiz başladı.
I have the exact same routine every night.
Evet, bir kadın e, evinin kapısını kilitledi. Ses biraz fazla geliyor. Ürkmeyin, biraz kısayım. Dişlerini fırçaladı. Ama karşısında yüzde yüz bir... Oo. Kilitlediği kapı açıldı kendiliğinden. Rüzgar mı çarptı acaba diyeceğim ama imkanı yok. Kilitledi kapıyı. Evet bak yine kilitledi. Arkadaşlar kilitledi, fark ettiniz değil mi? Kapıyı kilitledi ve açıldı.
You know how you can sometimes feel the presence of another person before you even know they're there?
Keşke dil olsa da şu konuşmaları da anlasak.
I hate that feeling.
Bak oradaki kapıda da bir gıcırdama var. Hani şuna rüzgar çarpıyor diye olabilirim ama şu kilitli kapının kendiliğinden açılmasına anlam veremiyorum. Ya bir gariplik var burada. Allahu Ekber. Bak yine dubleks ev, fark ettiniz mi? Ben diyorum abi dubleks evlerde böyle problemler var. Var işte.
What would I even tell the police? It feels like there's someone in my house? Shit.
Şuraya al.
Hi, honey. I'm just checking in to see where you are.
Kimle konuşuyor ki şu an?
Oh, you're that close.
Allah, biri var orada. Yüzde yüz biri var.
Then I'll see you soon.
Abla vallahi biri var orada. Bakma bakma dur. Yüzde bir milyon birisi var orada.
By the way, did you guys go to the shooting range today?
Ben tedirgin oldum şu an.
Oh, okay. I was wondering why one of the guns were missing.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Birini arayıp haber veriyor olması da güzel bir şey.
Okay, see you soon. Bye.
Evet, evde, evde birinin olduğunu düşünüp ona sesleniyor şu an.
This is so stupid.
Abla bence evden çıkıp gitsen mi? Hani öylesi daha mantıklı bir geldi bana. Allah, bismillah. Allahu Ekber Allah. Ne oldu?
Did I leave that open?
E E
It took all the courage I had
Allah, ödümü kopardım bir anda açınca orayı.
and a big knife to look through the house.
Hayır, bıçak almana gerek yok abla. Elini kana bulama. Banyoda biri yok. Kapı yine kendiliğinden açıldı sandım bu arada.
I didn't find anything, which for some reason felt both good and bad.
Bazen şeye dönüyor korku filmi. Komik bir filme gibi dönüyor.
I had a million thoughts.
Kadın neye uğradığını şaşırdı muhtemelen şu an.
Would it be crazy to go stay in a hotel? I mean, this could all be in my head. I haven't really seen any proof of anything. It was just an open door. Maybe I should sleep in the bathroom where I could lock the door.
Ne? Ama banyo... Ne oğlum bu ne?
No.
Ban...
You're supposed to be safe in your own home.
Banyoda, banyoda durursan daha çok başına kötü şeyler gelebilir.
I'm an adult. I'm not afraid of the dark.
Ee, kadın her yeri kilitledi. Her yeri.
Of course I locked every door, but just in case something was still in here, I didn't want to lock it inside. I wanted it to be able to leave.
Aha. Ne oluyor? Anahtarı da bıraktı oraya.
For a moment, I felt pretty good about myself, proud of not letting my fear get to me.
Yani o evin içinde biri varsa eğer çıkması için anahtarı bıraktı arkadaşlar oraya.
But then I happened to glance it, and I froze with fear.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dur.
I could still see it in the corner of my eye.
Biri mi var? Göremiyorum. Çok bulanık o arka taraf.
I didn't dare to look right at it. Maybe it didn't know I saw it. Maybe it will stay there if I keep my eyes on the phone. Just pretend I haven't seen it.
Ne oldu oğlum? Bir, bir şey de göremiyorum ki. Bir şey var mı?
Could I dial nine one one?
Siz görüyorsunuz mu?
Could I make a run for it? Maybe I...
Aha, yazı yok, anahtar var. Abla biri yok gibi. Sakin ol ya, dur. Kadının da psikolojisi bozuldu normal olarak yani.
Maybe it's still there.
Biri varmış gibi ses geliyor ya sürekli.
This could be my chance. Go, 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 go. Wait! Do not get grabbed from underneath the bed.
Bekle. Anahtar yok.
That's a rookie mistake.
Anahtar az önce burada mıydı, ben mi yanlış gördüm? Yatağın altını mı çekiyor? Abla kimse yok, sakin ol. Sakin, relax. Flash'la fotoğrafını çekti aşağının. Aa, bizim baktığımızda öyle bir şey yoktu. Tertemizdi. Nasıl oldu?
Ananı! Allah belanı vermesin. Aa! Allah cezanızı vermesin. Hiç beklemiyordum bunu. Oo, çok güzeldi yemin ediyorum. Oğlum hiçbir şey yoktu kamerayla çektiğinde bir anda bir şey çıktı. Ödüm koptu ya. Bak ekrana böyle bir anda bir şey çıktığı zaman arkadaşlar gerçekten bak bazı insanlar kalp krizi geçirebilir. O yüzden böyle videolar çekerken artık ben bir çekiniyorum yani birinin ölümüne sebep olacağım diye. Evet, bir diğer filmimizle devam ediyoruz. Yine aynı kadın. Bakalım bugün burada ne yaşayacak çok merak ediyorum. Yine yatak odasında kitap okuyor. Kadının çok sakin bir hayatı var, fark ettiniz mi? Sürekli evde. Yani başka bir yerde yaşamıyor olayları. Sürekli evin içinde yaşıyor. Elektrikler gitti. Geçmiş olsun.
Oh no.
Oh no. Oh no. Oh no. Ne oldu? Sakin ol. Ne? O hiçbir şey yok. Halüsinasyon mu görüyor kadın acaba? Oğlum hiçbir şey yok ki orada. Nasıl bir nesneye hareket... Allah'ım kafayı yiyeceğim ya Rabbi. Aha. Ne diyorsun? Oğlum evin içinde yemin ederim görünmeyen hayaletler var. Arkadaşlar. Evin içinde görünmeyen hayaletler var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ekranda bir şey çıkarsam ağlarım şu an. Aman dur. Sakin, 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 sakin. Relax, relax. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ekrana bir şey çıkmasın lütfen. Ne oluyor? Sakin, relax, relax. Bir şey yok, bir şey yok abla, bir şey yok. Bir şey yok. <laughs> Bakamıyorum, bir şey yok. Allah'ım vallahi yine yemin ederim evin içinde görünmeyen hayaletler var. Oğlum kim kimin görüntüsü bu ya? Aa! Vallahi evin içinde görünmeyen hayaletler var. Kafayı yersin. Arkadaşlar düşünseniz de evin içinde böyle yürü. Allah geliyor. Ay!
Abla, abla iyi miyiz abla? Anam vallahi konuşma sesi. Ay bu konuşma sesleri geliyordur. Allah belanızı vermesin sizin. Allah belanızı vermesin sizin. Ödüm koptu yemin. Allah'tan bunun devamı gelmedi. Of çok güzel, yemin ederim bak bu arada izlediğim en güzel filmlerden birisiydi. Bu sıralamaya girer yani net. Daha çok korkunç izlediğim şeyler vardı ama inanılmaz gerilimli, psikoloji bozan bir korku filmiydi. Çok beğendim. Eğer bu tarz filmlerin daha çok gelmesini istiyorsanız da videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da hepinizi bekliyorum. Şöyle herkes bir yorum atsın video hakkında. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.